Rüyada Osmanlı eseri görmek kişinin varlıklı biri olduğuna ve elindeki malların bugünlerde daha da kıymetleneceğine, refah düzeyinin artacağına, zenginleşeceğine ve elindekileri gün geçtikçe artıracağına delalet eder. Rüya sahibinin iş hayatında karşısına güzel fırsatların çıkacağına, maddi durumundaki iyileşmelerin sıkıntılarını sonlandıracağına, zararlarını telafi edip borçlarını ödeyeceğine işaret eder. Ayrıca bu rüya zorluklardan sonra rahatlamaya, güzelliklerle karşılaşıp mutluluğu artırmaya, çalışma hayatında ise iyi bir konuma gelip söz geçiren kişi olmaya tabir edilir. Rüyada Osmanlı eseri satın almak. Rüyada Osmanlı eseri satın almak kişinin şanslı ve kısmetli olacağı bir dönemden geçeceğine, her işinde önünün çok açık olacağına, huzur içinde yaşamaya, dertten ve kederden uzak durmaya, neşeli bir hayata, müjdeli ve hoş haberler almaya, rüya sahibinin yüzünün güleceğine, çevresindeki gerçek arkadaşlıklar sayesinde her engeli aşacağına ve dertli günlerin son bulacağına, geçmişte birine yardım etmenin bugünlerde meyvesini yiyeceğine, dara düşmeden refah içinde yaşamaya delalet eder. Rüyada Osmanlı eseri bulmak. Rüyada Osmanlı eseri bulmak kişinin her daim insanların saygı göstereceği bir pozisyona geleceğine, ölümünden sonra dahi hatırlanacağı işler yapacağına delalet eder. Rüya sahibinin çalışkan ve eğitimi seven biri olduğuna, bugünlerde kendini okumaya ve öğrenmeye vererek kendini geliştireceğine, kariyerinde ise hızlı bir yükseliş yaşayacak rüya sahibinin rahat içinde yaşayacağı, gelirinin yüksek olacağı, bolluk ve bereket dolu günlere sahip olacağına işaret eder.